Herkese merhaba. Bugün masamızda oldukça dikkat çekici bir dosya var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ve onlarla bağlantılı olduğu söylenen kişiler hakkında ortaya atılan gerçekten de çok ciddi ve kapsamlı iddiaları içeren bir belgeyi birlikte adım adım inceleyeceğiz. Evet, hemen konunun özüne inelim isterseniz. Bakın, belgedeki bütün iddialar aslında tek bir merkezi fikir etrafında dönüyor. Nihai amacın tamamen siyasi olduğu ve bu amaç doğrultusunda organize bir yapının kurulduğu iddiası. Peki bu epey karmaşık görünen yapıyı nasıl daha iyi anlayabiliriz? Şöyle yapacağız. Belgede öne sürülen iddiaları beş ana başlıkta ele alacağız. Önce temel iddiayla başlayacağız, sonra da bu operasyonun iki temel direği olduğu iddia edilen veri ve finans konularına derinlemesine bakacağız. Şimdi kaynak belgenin özellikle altını çizdiği çok ama çok önemli bir nokta var. Deniyor ki bu öyle sıradan bir yolsuzluk iddiası değil. Hayır. Aksine karşımızda belirli bir hiyerarşisi, net olarak belirlenmiş rolleri ve hepsinden de önemlisi siyasi bir nihai hedefi olan planlı bir organizasyon iddiası var. Ve bu yapının merkezine kimin konulduğuna gelirsek, belgede örgütün lideri olarak Ekrem İmamoğlu'nun adı geçiyor. Yanı sıra medya danışmanı Murat Ongun ve siyasi danışman Necati Özkan gibi isimlerinde en başından itibaren bu yapının kilit parçaları arasında yer aldığı ifade ediliyor. Şimdi gelelim belgenin belki de en çarpıcı kısımlarından birine, teknoloji ve milyonlarca vatandaşın kişisel verileri. İddiaya göre bütün bunlar siyasi bir hedef için kullanılmış. Peki nasıl? Gelin bu dijital yapının nasıl kurulduğuna dair iddialara hep birlikte bir bakalım. Belgede sık sık karşımıza çıkan bir terim var. D M P, yani Veri Yönetim Platformu. Peki bu ne demek? Şöyle düşünelim. Siyasi mesajları doğru kişilere tam da doğru zamanda ulaştırmak için tasarlanmış dev bir dijital beyin. İddiaya göre bu sistem verileri topluyor, analiz ediyor ve sonra da ne yapıyor? Facebook, Google gibi platformlar üzerinden hedeflenmiş reklamlarla insanları harekete geçiriyor. Ve işte bu rakam iddiaların boyutunu sanırım en net şekilde ortaya koyuyor. Soruşturma kapsamında incelenen sadece tek bir sunucuda on bir milyondan fazla vatandaşa ait kişisel verilerin bulunduğu iddia ediliyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse bütün İstanbul seçmeninin verilerinin tek bir yerde toplanması demek olabilir bu. Tabii burada asıl kritik nokta bu verilerin ne kadar hassas olduğu. Yani öyle sadece isimden, telefondan bahsetmiyoruz. T C kimlik numaraları, ev adresleri ve belki de en önemlisi hangi sandıkta oy kullandığınıza kadar giden bilgiler. İddia o ki bu veriler İstanbul Senin gibi belediye uygulamalarından ve hatta doğrudan seçmen kütüklerinden yasa dışı yollarla toplanmış. Peki, güzel. Bu devasa dijital operasyonun bir yakıtı olmalı değil mi? Para nereden geliyordu?
İşte tam bu noktada iddiaların finansal ayağına geçiyoruz. Belgeye göre bir yandan bu veri toplama işlemleri devam ederken, diğer yandan da kamu ihaleleri üzerinden yasa dışı bir fon yaratma mekanizması kurulmuş. Belgede bu finansal yapı için kullanılan çok ilginç bir isim var. Aç kapa yöntemi. Peki neymiş bu aç kapa? İddiaya göre sistem şöyle işliyor. Büyük ihaleler yasal denetime takılmasın diye tek bir şirkete verilmiyor. Onun yerine ne yapılıyor? İşler küçük küçük parçalara bölünüyor ve görünüşte birbirinden tamamen farklı ama aslında aynı kişiler tarafından yönetilen yeni kurulmuş bir sürü paravan şirkete dağıtılıyor. Sonuç ne? Hem rekabet kuralları delinmiş oluyor hem de paranın izini sürmek neredeyse imkansız hale geliyor. Şimdi geldik operasyonun siyasi gücüyle para ihtiyacının iddiaya göre en somut şekilde kesiştiği noktaya. Neresi burası? İmar ve inşaat ruhsatları meselesi. Bakın, raporda iş dünyasından çok sayıda tanığın ifadesi var. Gelin bunlardan sadece bir tanesine odaklanalım, ne kadar ciddi iddialar olduğunu görmek için. Mesela, Kapasite A V M'nin avukatı bir ruhsat sorununu çözmek için kendilerinden tam üç milyon dolar hem de nakit alarak istendiğini söylüyor. Ve bu, belgede yer alan çarpıcı örneklerden sadece bir tanesi. Ve tanık ifadelerine göre bunlar öyle basit rüşvet talepleri de değil. İşin içinde tehdit de var. İşte bu alıntıda olduğu gibi. İddiaya göre talepler reddedilirse belediyenin gücü bir tehdit unsuru olarak kullanılıyor. Ne gibi mi? Mesela eğer istenen parayı ödemezseniz binanız için deprem riskleri raporu çıkartırız iması gibi. Gerçekten çok ciddi iddialar. Peki, şimdi aklımızda şu soru geliyor. Bu kadar büyük paralardan bahsediliyor. Eğer bu iddialar doğruysa, toplanan bu paraların akıbeti ne oldu? Nereye gitti bütün bu para? İşte belge tam da bu noktada bizi nakit para ve lüks gayrimenkullerle dolu bir ize doğru götürüyor. Tanık ifadeleri iddia edilen süreci oldukça net bir şekilde anlatıyor. Şöyle ki, önce ruhsatlar için paralar talep ediliyor ve nakit olarak toplanıyor, sonra bu paralar valizler içinde kilit isimlere teslim ediliyor, en sonunda da bu nakit para değeri milyonlarca doları bulan lüks villalar, ofisler alınarak aklanıyor. İddia edilen döngü bu şekilde. Belgede bu konuda çok somut bir örnek de var. Bodrum'daki bir villa satışı. Bir tanığın ifadesine göre bu villa için bir milyon eurodan fazla bir ödeme yapılıyor. Nasıl mı? İki siyah valiz içinde tamamen nakit. Ama işin ilginç yanı ne? Villanın tapudaki resmi satış değeri bu ödenen rakamın çok ama çok altında gösteriliyor. Ve bir iddia daha var ki o da doğrudan belgede İmamoğlu'nun kasası olarak tanımlanan Fatih Keleş'e odaklanıyor. İddiaya göre belediyeden büyük ihaleler alan bir iş insanı her biri yaklaşık on milyon dolar değerinde olan iki tane lüks villayı Fatih Keleş ve bir başka isim için satın alıyor. Bu da yine tanık ifadeleriyle belgede yer alıyor.
Yani sonuç olarak baktığımızda bu belge bize modern teknolojiyi, büyük paraları ve siyasi gücü tek bir hedef uğruna birleştirildiği iddia edilen oldukça sofistike bir yapı tablosu sunuyor. Ve tabii bu durum akıllara çok önemli bir soru getiriyor. Siyasi güç ve teknoloji böylesine tehlikeli bir birleşim haline geldiğinde vatandaş olarak bizleri koruyacak denetim mekanizmaları gerçekten yeterli mi? İşte bu sanırım hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.